Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, 21-27 Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bahar artık kendini hissettirmeye başlıyor. Güneş Boğa burcuna yerleşti. Hayatımızda da güven, istikrar, huzur istiyoruz. Her zaman istiyoruz ama Güneş Boğa burcunda ilerlerken bu alanlardaki mücadeleler biraz daha artabilir. Ay ışığını yavaş azaltıyor. Hafta başından itibaren kapatacak. Pazartesi ve salı günü son dördün fazında Kova burcunda olacak. Sizin de zihniniz çok hızlı çalışıyor bu hafta başı. Planlar var, görüşmeler var, bazı yazışmalar, işte iletişim konuları çok ön planda. Öğrenciyseniz eğitim hayatınızda aktif iki gün. Bununla birlikte yakınlarınızda da daha fazla bir şeyleri konuşabilirsiniz, tartışabilirsiniz, bazı önemli kararlar verebilirsiniz. İşte arkadaşlar, kardeşler, akrabalar, komşularla ilgili konular haftanın ilk günü, iki günü özellikle çok yoğun görünüyor. Hafta ortasına Ay Balık burcuna geçecek ve enerjinizi biraz daha özel yaşamınıza, evdeki işlere ya da ailevi konulara daha fazla odaklayabilirsiniz. Ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimiz için kutlu olsun. Ve bu hafta Mars'la Plüto karşıtlığı aktifleşiyor. Mars Aslan'da, Plüto Kova'da. Zor bir açı çünkü ikisi de zor gezegenler. Ve karşıt açıda bir güç mücadelesi, bir çekişme enerjisi var. Sizinle direkt ilgili olmasa da bu biraz daha yakınlarınızdaki kişilerle ilgili olabilir. İşte kardeşlerle ilgili bazı sorunlar, komşu ilişkilerinizle ilgili konular sizi zorlayabilir. Eğitimde bazı üstler ya da hani bu alanda baskı ya da otorite figürleriyle çekişmeler yaşanabilir. Yine hukuksal alanlardaki konularınız varsa buralarda biraz baskılar artabilir ve trafikte de özellikle dikkat edin. Çünkü Mars-Plüto karşıtlığı arızalara da yol açabilir. Araçlarımızda kazalara da daha fazla yol açabilir. Ve Cuma günü Ay Koç burcuna geçecek. Enerjiniz artacak. Evden çıkıp sosyalleşmek, sevdiğiniz kişilerle zaman geçirmek, eğlenmek için motivasyonunuz artmaya başlayacak. Venüs ile Satürn'ün Balık burcunda birleşmesi, haftanın genelinde böyle bir enerji var. Birçoklarınız şu dönemde biraz ev, yuva konuları, yerleşim konuları veya ebeveynlerle ilgili konularda daha uzun vadeli yapılandırmalar ve bazı sorumluluklara daha ciddi yaklaşımlar içerisinde olabilirsiniz. İşte haftanın genelinde bu alanda sizi aslında biraz zaman zaman kısıtlayabilir. Zaman zaman biraz daha üzerinizdeki sorumluluklarınızı arttırabilir ama unutmayın, çözüm odaklı olabileceğiniz, var olan problemleri daha uzun vadeli yapılandırmalarla birlikte çözebileceğiniz bir dönemdesiniz sevgili yaylar. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor. Ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili yaylar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.